Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte anneannem ceza verdi. 20 kez böyle top atacağım.
Kuş da seninle beraber oynuyor bak Yiğit.
Top atacağım arkadaşlar.
Sen atıyorsun ya, o da oynuyor orada.
Top atacağım arkadaşlar.
Hadi oyna.
Kuş da bizi izliyor.
Tamam, oyna.
Şimdi arkadaşlar anneannem öyle çeksin. Şimdi birinciyi çekiyoruz. 1. 1 arkadaşlar. 2.
<clears throat>
3.
4.
Durun, olmadı. 2'de kalmış. 3'te kalmıştık. 4, 5, 6, 7. Orada çok duruyor arkadaşlar.
Kaç oldu?
10 olduk. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16'dayız.
Kuş nasıl?
Son 20. Yani tam son 4 tane.
3 tane. 3.
17, 18, 19, 20.
20.
Şimdi arkadaşlar bir tane daha ceza verecek anneannem.
Bravo.
Ver anneanne cezayı.
Veriyorum. 4 kere ayakta sektir.
4 kere ayakta sektir.
Evet.
Şimdi 1, 2 olmadı. 4 kez dedi, unutmayalım arkadaşlar. 1, 2.
Yapamıyorsun.
Arkadaşlar böyle sektireceğim de. 1, 2, 3, 4.
Oo,
Olmadı arkadaşlar.
anne.
Şimdi bunları devirdik arkadaşlar.
Ve bunları devirdik. Güzel, çabuk.
Arkadaşlar bir sonraki yerde çekelim bence. Burada olmuyor. Gel anneanne.
Bitti mi? Bitti.
Gel anneanne. Şimdi bir ceza daha ver anneanne.
10 kere şınav çek. Şundan.
Şınav böyle oluyor galiba.
O şınav değil, şundan.
Ha, tamam. 10 kez daha çekiyoruz. 1,
Çeneye vurma.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bitti.
Bitti. Hepinize görüşürüz ve bay bay.